Bir kere düşün. Vatan ki herkesin hakkını, hayatını korurken, onun korunması gerekince vatan evlatlarını sınırlara kırbaçla sürüyorlar.
Vatan ki herkesin gerçek anası iken birçok adamlar sağlığında üstünden, hastalığında ilacından geçinmeye çalışıyor. Vatan ki her karış toprağı atalarımızdan birinin kanıyla yoğrulmuş iken kimse üzerine iki damla gözyaşı dökmek istemiyor.
Vatan ki 40 milyon can besliyor. Hala uğruna isteyerek can verecek 40 kişiye sahip olmamış. Vatan ki bir zamanlar kılıcının sayesinde birkaç devlet yaşarken şimdi birkaç devletin yardımıyla kendini muhafaza edebiliyor.
Vatan ki erkeklerimiz hala anlamını bilmiyor. Kadınlarımız adını işitmiş işte. Kibir say, gurur say, delilik say. Her ne sayarsan say. Ben o vatanı sana, bana muhtaç görüyorum.
Ben yürekte asker ister ki, düşüncesine ne kadar umudu, yüreğinde ne kadar isteği varsa, vatan sözü ortaya çıkar çıkmaz, sabaha rast gelmiş yıldız gibi hepsi birden görünmez olsun. Sen yaratılışta ana ister ki, vatana benim gibi çocuk yetiştirsin.
Ya Cenab-ı Hakk'ın adaletine, hikmetine nasıl yakışır ki? Bu vatanseverlik düşüncesi memleketimizde anasının karnına yeni düşmüş çocuk gibi küçücük bir şeyken seni, beni dünyadan alsın da o düşüncenin de o düşünce sahibinin de varlığını saçma bıraksın. Estağfurullah.
Bir kadının karnını yarıp da içindeki saçı bitmemiş masumu paralamak kalabak haydutlarına yakışır. Kader böyle zulümlerden uzaktır. Elbette uzaktır.
Hem yaşayacağız, hem de memleketin gelecekteki halini göreceğiz. Hem de vatan için ölmenin bu dünyada 1000 yıl yaşamaktan daha değerli olduğuna inanan çocuklar bırakacağız.
Atamızın bizlere emanet ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bir yerde çocukların yüzü gülüyorsa orada işler yolunda demektir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize vermiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Lütfen siz de kendi sağlığınız ve sevdiklerinizin sağlığı için evde kalın. Hoşça kalın.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atamızın yadigarı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Öncelikli olarak Yüce Türk Milleti'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar, küçüklerimizi gönlümüzdeki tahta, makam koltuklarımıza davet ederim. Teşekkürler küçük. İyi günler.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm çocuklarımıza armağan ettiği dünyadaki tek çocuk bayramı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Bahçelerde maydanoz, bu ne biçim ıspanak? Ben yarime doyamadım, yaşasın 23 Nisan.
Yüce Önderimiz Atatürk'ün Türk milletine ve tüm dünya çocuklarına armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Çocuklar ölmesinler, şeker de yiyebilsinler.
İşte 23 Nisan geldi yine büyük bayram. Atamızdan armağan. İşte en büyük bayram. Bugün güneş değil bayrak açsın. Dereler su gibi değil gür gür aksın. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sağlığımız için evde kalalım, biraz da sabredelim arkadaşlar.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Sağlığın için, geleceğin için, gelecekteki sağlıklı nesiller için evde kal Türkiye.